Sema siz manyak mısınız?
Ayşegül ne oldu?
Babam şimdi peşime adam mı taktı?
Ne adamı, nasıl tipler?
Ne bileyim işte siyah takım elbiseli, ellerinde gazete falan var. At hırsızı gibi tipler beni takip edip duruyorlar.
Benim bir şeyden haberim yok. Dur bir sorayım. Baba, Ayşegül telefonda. Peşinde adamlar olduğunu söylüyor. Siz birilerini gönderdiniz mi?
Ne diyorsun Sema, ne adamları? Yok öyle bir şey.
Ayşegül beni dinle. Yakınlarda karakol ya da sığınabileceğim bir yer var mı? Hemen oraya gir. Adamlar bizden değil, duydun mu?
Neredeymiş sor.
Neredesin?
Ee, Çamlık Caddesi. Sema ne oluyor?
Ya sen benim dediğimi yap. Hemen bir yere gir. Biz de hemen geliyoruz. Tamam mı Ayşegül? Hadi.
Ne diyeceğim ya? Çocuğa ne diyeceğim?
Beyler haberi duydunuz mu? Mozambik Başbakanı geliyormuş.
Mozambik nere lan?
Ne bileyim ya.
Efendim Sema. Ne? Nerede? Tamam biz çıkıyoruz. Kalkın lan gidiyoruz.
Aga ne oluyor ya?
Ayşegül'ün peşine birileri takılmış, yürüyün.
Ne diyorsun sen be?
Buyurun Sema Hanım.
Alo Poyraz, neredesin?
Ee, ben şu an Kadıköy civarındayım.
Hah yakındasın. Babanın kızı tehlikede, hemen gitmen lazım.
Ee, kim? Tamam kim? Nerede?
Çamlık Caddesi'nde.
Tamam. Peki nasıl bulacağım ben?
Karakola doğru git. Takım elbiseli adamlar. Ellerinde gazete falan varmış.
Tamam. Lan ne biçim aile be. Babası bir dert. Kızı ayrı bir dert.
Pardon. E, burada karakol varmış.
Az ileride dar yol var hanımefendi. Onu kullanın, devam edin, göreceksiniz.
Bizi fark etti.
Ayrılalım. Ben önünü keseceğim.
Hadi. Telefonunu da açmıyor.
Kahretsin. Ulan ben nereden bulayım el alemin kızını ya? Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Beyefendi görmüyor musunuz burada ceza yazısı? Bu arabayı buraya park etmeyin.
Usta polisim ben polis. İki dakika kalsın geliyorum. İki dakika.
Ayşegül! Ayşegül. Ayşegül kızım. Kızım iyi misin? Ayşegül. Ayşegül. Geçti kızım, geçti. Geçti kızım.
Baba ne oldu?
Ayşegül'e saldırdılar.
Aman Allah'ım nasıl olur?
Kim, neden?
Bilmiyoruz Sadrettin.
Ayşegül. Ayşegül canım iyi misin? Ay kızın yüzüne bak. Kireç gibi olmuş Sadrettin.
Bir doktor çağıralım mı? Hı?
Ben böyle şansın içine edeyim ya. Ya dünyadaki bütün insanlar bitti. Kız çıka çıka Bahri'nin kızı çıktı ya. Ya Bahri ya. Allah'ım ya Rabbim beni mi buluyor? Ne oluyor anlam? Efendim?
Poyraz Bey iyi günler.
İyi günler.
Ben Sinan'ın öğretmeni Ayça.
Ayça Hanım, ha, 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 merhaba. Buyurun, bir sorun mu var acaba, ne oldu?
Maalesef. Sinan'ın biraz canı sıkkın. Buraya gelebilir misiniz?
Nasıl ya, ne oldu ki şimdi?
Gelince konuşuruz. Ama şu an size ihtiyacı var.
Allah Allah. Yani anladım da Ayça Hanım, ben şimdi bir iki saatten önce orada olamam, acayip. Allah Allah.
Sinancığım, babam müsait değilmiş.
Bana ne? Gelsin alsın beni.
Alo, yolunda mı orada her şey?
Ben Ünsal Bey'i de aradım ama e, o sizi istiyor. Ben sizi daha sonra arayacağım.
Aferin oğluma. Aferin Sinan. Sakın hiçbir fırsatı kaçırma oğlum, tamam mı? Aferin oğlum. Tam benim oğlum işte. Hiç şüphe yok.
Sinan. Sinancığım açar mısın kapıyı? Sinan bak lütfen diyorum ama.
Kızım yavrum. İstersen biraz uzan ha. Ha? Hadi sana bir bardak su getirsinler, bir şey versinler. Sema seslensenize içeriye.
E, yok tamam. Tamam ben ilgilenirim baba. Merak etme. Eve gideceğim ben.
Hayır. Hayır seni bırakmam. Bir daha yanımdan ayırmam. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermem kızım.
Ne diyorsun sen ya? Bugün senin yüzünden öldürüyorlardı beni. Ne zarar vermesinden bahsediyorsun sen?
Kızım. Kızım çok korktun biliyorum. Biliyorum ama geçecek. İnan geçecek. Hadi. Hadi çık yukarı dinlen biraz ha.
İstemiyorum, gerek yok.
Ayşegül uzatma, kal işte.
Allah Allah, eve gideceğim diyorum işte.
Hayır, buradan çıkmayacaksın o kadar.
Niye ya?
Kızım anlamıyor musun? Dışarısı güvenli değil.
İsteseniz de istemeseniz de ben gidiyorum.
Kusura bakma. Bırakamam.
Hadi kızım. Hadi gel seninle konuşalım biraz. Hadi. Hadi gel. Hadi.
Abi sence bu kimin işi?
Kulaksız denen şerefsiz yaptı. Kimin işi olacak?
Beyler, bu iş iyice sarıyor. Bence gidip her şeyi anlatalım babaya.
Anlatsan ne olacak? Herif Ayşegül'ü öldürmeye kalktı.
Sen de adamın oğlunu öldürdün. Biz de gömdük.
Aga bitirdin bizi aga. Ağzımıza...
Beyler, fırsat bu fırsat. Herifi şimdi öldürdük öldürdük. Bu mesele kökten kapanır. Aklınızı kullanın biraz.
Hayrola Ayça Hanım? Ne oluyor?
Kapattı kendini, çıkmıyor.
Niye?
Çocuklar biraz dalga geçmiş de kapıyı da içeriden kilitledi, içeri giremiyoruz.
Sinan. Bak ben geldim yavrucuğum. Hadi aç kapıyı.
Babamı istiyorum ben. Açmayacağım. Bana ne? Babamı istiyorum ben.
Poyraz Bey'i de aradım ama müsait değilim dedi.
Bırak bırak. Ben hallederim. Yavrum. Bak üzüyorsun beni ama. Hadi aç kapıyı. Sinan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.